Anneciğim yemek saati, hadi bakalım. Yürü. Aa, yok Emir, hadi. Bak abi başladı. Ama bak sana bir şey diyeceğim. Gel, arabanı al. Al bakalım arabanı. Gel bak abi nasıl yemek yiyor. Al bakayım bunu eline. Al bunu. Gel bakalım. Gel bak gidelim, bak abi ne kadar güzel ye dolmasını yiyor. Efe dolmayı çok seviyor, biliyor musun Emir? Yanında yoğurt yiyor. Yürü gel. Bak anneanne mis gibi dolma sarma, patlıcan dolması, biber dolması, etler var burada. Anneanne çok güzel dolma yaptı. Bak abi nasıl yiyor. Gel bir bakalım. Bak. Abisi Emir yemek yemek istemiyor. Sarmanın ne kadar faydalı olduğunu söylesene.
Hadi anne bu.
Bak ama bir izle, bir izle, bak abi nasıl yemek yiyor bak.
İkinci İkinci yoğurttayım.
Ha anneciğim. Bak abi yoğurt yiyor ya, çok lezzetli bir şey bu. Abisi sarmanı da ye. At ağzına sarma bir tane.
Böyle çok yapmadı atamam.
Bak abi bak bak, bir defa da yemek istemedi. Evet anne. Bak ham yapıyor abi. Oh bakalım bir bekle. Bak yedi abi, çok güzel. Abisi nasıl, lezzetli mi? Şşt, yoğurt da ye abisi, yoğurt da yemeni istiyor. Heh, yoğurt da ye abisi. Bak abi yoğurt da yiyor. Annem tamam, daha şimdi ağzına sarma aldı. Sen de ye bakayım, al çatalı. Çatalı al bakayım sen de. Al bakalım çatalı.
Yemeğimden yemez.
Abisi paylaşmayacağım mı onunla? Aferin oğluma. Al bakalım çatalı, sen de ye. Gel. Gel bakalım, geç abinin tabağına. Geç. Emir şarkı söyle demedim annem. Gel bak sarma ye gel. Emir bak dur abisi, ona da bir tane vereyim. Emir aç bakalım ağzını. Aferin Emir'e. Bravo. Birazcık da yoğurttan yedireyim mi Efe ona? Gel bakalım Emir, bak yoğurt da yiyelim. Mis gibi yoğurt. Yoğurt da al. Emir bak ama kemiklerimiz güçlenecek.
Anne ona da bir tabak yoğurt versene.
Evet ona da vereceğim yoğurt. Şimdi ona da tabak hazırlayayım. Al bakalım yoğurdunu Emir. Emir yoğurdunu da al. Aferin sana. Efe gerçekten çok faydalı ama biliyor musun anneciğim? Şu yoğurdu yediğinde kemiklerin çok güçlenecek. Ki sen biliyorsun sürekli yükseklere atlıyorsun. Sebebi ne? Çok fazla süt içmen ve çok fazla yoğurt yemen, değil mi? Bak abi nasıl güçlendi bak. Bak yemeğini yedi, bak nasıl güçlendi. Efe bak düştü şu anda abi. Efe bir yerin acıdı mı? Ha? Hala çok güçlü. Eyvah tamam. Annem acaba biraz az mı yeseydin? Ay, tamam abisi sen yemeğini ye. Geç hadi sen yemeğini ye geç. <laughs> Hadi Efe.
Abi abi defa. Abi defa.
Abicim kaçma, gel buraya, sen de yemeğini ye.
Anneciğim abi kaçma diyor. Gel hadi sen de yemeğini ye. Yürü Emir. Bu ne? Emir. Anneciğim. Boş kutuyu niye getirdi ki Emir? Oyuncak kutusunu getirmiş. Emir. Uf, Emir. Ah Emir. Emir. Annem popit kutusunu niye getirdin? <gasps> Ne yaptın sen öyle Emir? Bütün popitler niye orada bunun içinde değil anneciğim? Neden annem bundan çıkardın o popitleri? Bu ne? Kare popit. Bu ne bakalım? Elma. Bu neymiş? Şeker popit. Başka? Hamburger popit. Onu da attın. Başka ne var? Bileklik mi bu annem? Kimin peki bu Emir? Bu bileklik kimindi? Annem bu stres çarkı. Attı onu da. Bu dondurma mı? Ye bakayım dondurmadan. Çok lezzetliymiş. Başka? Kare. Kare de bakayım bu ne? Kare. Emir bu kare kare. Sünger Bob. Evet aferin sana. Sünger Bob'u da bil. Kalp. Emir kalp o. Unicorn anne. Evet unicorn bu. Çiçek evet bu bir çiçek. Çiçek popit. Kalem kutu annem. Abinin bu niye burada? Bu da yuvarlak sarı yuvarlak popit. Bu ne? Pop tup. Tut bakalım Emir. Uf çok oldu be. Attık onu da.
Ay, burada.
Bunu da çekelim tamam. Bunu da çektik. Tamam. Bunu da çekelim. Allah. Bunu da attık. Oo kırmızı var. Ay tut bakalım. Kırmızı pop top. Bunu da attık.
Anne neredesin?
Başka ne var annem?
Anne.
Ananas bu ananas. Ananas popit. Evet armut popit bu da. Bu kare pembe popit. Mavi yuvarlak popit. Bu bakayım. Oo. Oo. Emir bunun sesi çok iyi. Emir bu çok iyi anne.
Evet anne. Bak. Başka neler var? Bunu da atalım. Başka bakayım neler var. O Emir patates popit. Araba mı? Bu da araba mı bakayım? Ay bu minicik bir araba Emir. Kırmızı popit, yuvarlak kırmızı. O ne? İçecek mi o? İç bakayım. Of içti ya, çok fena içti içecek popiti. Bu kaç? 1, 2, 3, 4, 6 gel. Robot mu? Ay robot popitimiz de var. Emir bak bu ne biliyor musun? El, beş kardeş. Beş kardeş popit. Kare sarı popit. Bu defter popit. Eskiden çantaydı anneciğim, yırtıldı. Bu ne? Avokado. Bunun adını unuttum annem ya. Bak bu böyle Emir. Bak Emir. Uf çok ses çıkardı. Bu da kare popit. Bunu Burger King'den almıştık Emir. Dur bakayım ses çıkarıyor mu? Bu taraftan. Aa yere de düşmüş. Kırmızı kalp. Gene Burger'ın mor popiti. Ve bir tane de stres çarkımız. Tamam anne, bunlar kutuda dursun, tamam mı Emir? Çıkartma onları, anlaştık mı? Anlaştık mı? Uzat elini. Öbür elini. Öbür elini. Bu elini ver. Bu elini getir. Böyle. Bak bu anlaştık demek. Bırak onu. Tut elimi. Anlaştık.